Emeklilerle ilgili kanun tasarısı Plan Bütçe Komisyonu'ndan dün gece geçti. Henüz meclise gelmedi. Önümüzdeki hafta meclise gelirse ondan sonraki hafta görüşme olacak. Bu hafta ya salı gün gelirse inşallah meclis gündemine alınacak. Meclis gündemine alındığında hükümet, hükümetimiz tarafından bugünlerde tekrar değerlendirmeler yapılıyor. Yapılacak bir şey varsa bizim önergelerimizle düzelecek. Ama on bin lira olan en düşük emekli maaşını on iki bin beş yüz liraya çıkarıldı Plan Bütçe Komisyonu'nda. İnşallah meclise geldikten sonra da kanunlaşacak. Bu sürede emekli maaşı on iki bin beş yüz lira e, oldu, yeter mi? Yetmez. Gönül ister ki daha fazlasını verelim ama e, biliyorsunuz pandemiden sonraki süreçte hem deprem hem dünyadaki ekonomik sıkıntıların tamamı ülkemizi de çok etkiledi. İnşallah önümüzdeki yıla doğru tekrar emeklilerimizle ilgili yılbaşından itibaren yeni çalışmalar olacak diye biliyorum. Biz çiftçilerimizin mağduriyetini engelleriz, önleriz. Zaten maden izinleri verilirken öncelik tarım alanlarının korunması, bir yanlışlık vardır diye düşünüyorum. İnşallah o yanlışlığı da biz haberimiz olur, öğreniriz, gideriz. Geçmiş dönemde Mustafa Elitaş Bakanımız AK Parti Grup Başkan Vekili iken Kayseri'deki kooperatif mağdurları ile ilgili bir kanun meclisten geçirmiş. O tamamen Mustafa Elitaş vekilimizin desteğiyle, onun inisiyatifiyle çıkmış bir kanun. Fakat Anayasa Mahkemesi'ne götürülmüş. Anayasa Mahkemesi orada Kayseri'ye özel bir şey olduğu e, varsayımıyla e, sadece o söyleniyor ama ben iki gün önce Mustafa Elitaş Bakanımı ziyaret ettim. Orada da e, bu konuyu biz konuştuk. Kayseri yazılmasa da bazı oradaki zikredilen şeylerden kaynaklanan iptal söz konusuydu diyor. Bu iptal gerçekleştikten sonra, yani meclisten çıktıktan Anayasa Mahkemesi tarafından iptal edilene kadarki süre içerisinde hızlı hareket eden aslında kooperatif mağdurları mağduriyetlerini gidermişler o kanundan dolayı. Fakat hızlı hareket edemeyenler Anayasa Mahkemesi iptal edince mecburen eskiye döndü. Şimdi biz zaten e, Kayseri'de bu kooperatif mağdurlarının kurduğu bir dernek, o dernek yöneticileriyle ben AK Parti il binasında iki defa görüştüm. Çevre Şehircilik Bakanlığımız Mehmet Özhaseki Bey'in yanına gönderdi, gittiler. Mehmet Özhaseki Bey Çevre Şehircilik Bakanlığı'nda bu işle ilgilenen genel müdürle görüştürdü onları. Ama bu sadece Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın, Ticaret Bakanlığı'nın işi değil, bir de Maliye Bakanlığı var işin içinde. Üç bakanlığın bu işi beraber çözmeleri gerekiyor. Kooperatif deyince bizim hepimizin aklına işte inşaat kooperatifi geliyor ya, ama onlarca değişik şeyde kooperatifler var. Orada yazılan bir E, yanlış cümle belki ya da söylenecek bir yanlış cümle diğer kooperatiflerde, sulama kooperatifi, tarımsal kalkınma kooperatifleri vesaire hepsini sıkıntıya sokacak. Yani ben şunu biliyorum, Çevre Şehircilik Bakanlığı ve Ticaret Bakanlığı'ndaki yetkililerin görüşmeleri devam ediyordu. Onu da Haseki Bakanımız başlatmıştı. Ama biraz geçen buradaki konuşmada herhalde yanlış anlaşılma var. Çünkü Kayseri'deki kooperatif mağdurlarının en son laf söyleyecekleri insan Mustafa Elitaş Bakanımız. Çünkü gerçekten çok büyük çabalarla bir kanun çıkarmış fakat Anayasa Mahkemesi iptal etmiş. Bizim de çalışmalarımız devam ediyor. Ben Elitaş Bakanımın yanına gittim. Ondan da o geçmiştekiyle ilgili görüşlerini aldım. İnşallah önümüzdeki süreçte biz onların mağduriyetinin giderilmesi için e, takipçi olacağız. Elimizden geleni yapacağız.